Dün antrenman öncesi de bunu oyuncularımla paylaştım. Dün antrenmanımızı aslında stadyumda yapmıştık. Zeminde bir değişiklik olmuştu adaptasyon anlamında. Seyirci olmadan bile bu statta olmak çok önemli. Hele onların varlıklarıyla daha evvelden rakip olmuştum. Ama şu an itibariyle onların desteğini şimdiden hissediyoruz. Bizim fizik olarak da eksiğimizi, hızımızı onlar tamamlayacaklar diye düşünüyorum. Biraz evvelki konuşmamın başında da söylediğim gibi onların bize gösterdikleri sabır ve destek son derece önemli. Onları vereceklerini biliyorum. Bu takım iyi şeyler yapacak. Buna lütfen destek olsunlar. Sağlık ekibi onunla ilgili açıklama yapar. Ben biraz böyle profesyonel çalışan birisiyim. Yani sağlıkla ilgili bilgiyi sağlık ekibine alabilirsin ama Koita yarın yani bizle beraber olmayacak. Onun dışında transferi sordun herhalde. Doğru mu? İşte gidenler var, gelenler var. Aslında bunun üzerinde de çalışıyoruz. Geçen sene geldiğimizde 10 Kasım günü ben Trabzon'a gelmiştim ve burada sizle de basın toplantısı yapmıştık. Ve bugün geldiğimiz nokta çok hızlı gelişerek devam ediyoruz. <clears throat> Geçen seneden 16 oyuncu bizle beraber ayrılmış, 9 oyuncu ilave etmişiz aslında. Baktığında totalde konu bu, en sonunda Ekuban ayrıldı bizle beraber. Mevkisi olarak oyun ve sahanın içindeki oyuncu profiliyle ilgili çalışmalarımız devam ediyor scout ekibiyle beraber. Bunu yönetimimizle paylaşıyoruz. Onlar da bize en iyi şekilde yardımcı oluyorlar. Mevkisi olarak çok konuştuğum zaman bu sefer şöyle oluyor. Yani burası, burası, orası bir sürü şeyler çıkıyor ve çok aranmalar oluyor. Bu bizim işimizde kalsın. Biz zaten bununla ilgili çok iyi, sağlıklı biçimde hızla da çalışıyoruz. Bugün Trabzonspor sezon başı planlamasını en erken yapan, en erken transferinin %60-%70'ini oluşturan bir kulüptür. Erken çalışmaları ve erken kamp yeriyle ilgili başladık. Transferimiz bir iki tane fazla değil, oluşacaktır. Bazen fırsat transferleri çıkar, onları bekleyebiliriz. Ekuban ayrıldı, ona hayırlı olsun. Birkaç bir şey de söylemek isterim aslında onunla ilgili. Buraya hizmet etmiştir. Faydalı olmuştur. Bir sene sonra mukavelesi bitecektir. Kulübe para kazandırmıştır. Ama zamanlaması yanlış olmuştur. Bunu kendisine suratına da söylediğim için bugün de burada çok açık ve net bir şekilde hayatım boyunca samimi ve gerçek davrandım. Gerçekçi davrandım her şeyde, her konuda. Bu tarafına saygı gösteriyorum, hizmetine saygı gösteriyorum. Zamanlama açısından yanlıştır. Bunu da kendisiyle paylaştığım için burada paylaşıyorum. Bunun da böyle bilinmesini istiyorum. Teknik olarak çalıştık. Bunu oyuncularımızla da analiz olarak Paylaştık. Sahada da bunun pratiklerini de yaptık. Bugün döndükten sonra da son hücum organizasyonlarını çalışıp haftayı yani yarına hazır olacağız. Şöyle söyleyelim. Formasyon olarak iki şey söyleyeyim. Aslında çok içerine girmeyeyim. 4-2-3-1 oynayan ama karşılarken 4-4-2 oynayan bir takıma karşı oynayacağız. Alanında sabırla bekleyen ve kayan, fazla müdahale etmeyen bir takımla oynayacağız. Ama geçişleri yapabilen, topu ayağına aldığında da ligin zaten lideri şu anda oynayabilen bir takım. Bunun üzerinden biz çalışmalarımızı yaptık. Şu anda da zaten biliyorsunuz son 10 senenin 8 senesi biraz evvel söylediğim gibi 69 tane Avrupa Ligi maçı oynamış. Ve Avrupa'da yanlış bilmiyorsam sıralamada 67. sırada biz Trabzonspor olarak belki arada sırada cezalarımız oldu, bir şeylerimiz oldu, katılamadız ama 215. sıradayız. Son 10 senede yukarıya doğru giden bir ivmesi var ama Trabzonspor büyüktür. Oyun kalitesi, oyun tekniği, oyun aklı bundan beraber yarın fizikle olan durumu kapatmaya çalışacağız.